Cause we're aiming high.
Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars'ta Kadir Game World T V kanalıyla müthiş bir çekiliş yapıyoruz arkadaşlar. Bu çekilişimiz arkadaşlar dokuz yüz elli taş değerinde. Mutlaka ve mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu arada bilerekten Brawl T V'ye girdiğim konuşmak için. Yani ben bir yandan oynayıp bir yandan konuşunca bayağı bir zor oluyor. Bugünkü videomuza böyle olsun dedim. Bu arada arkadaşlar bu çekilişimize mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü arkadaşlar dokuz yüz elli taş bayağı bir değerli, yani şey bile alabiliyorsunuz. Ee, Brawl Pass bile alabiliyorsunuz dokuz yüz elli taşa ve bir sürü skinler falan var. Serseri Mortis var, yeni gelen skinler var. Bayağı güzel yani. Mutlaka katılmanızı tavsiye ediyorum. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Hatta fotoğrafı da bir yerlere koyarım Kadir Game World T V'nin ve çekiliş şartlarının fotoğrafını. Diyeceklerim bu kadar ama şimdi e, Kadir Game World T V kanalına abone olmadınız. Mesela bana abone olmadınız. Şansınız düşer ve çekilişi kazanamazsınız büyük ihtimalle. Ama şöyle bir şey var. Tüm verdiğim görevleri yaparsanız e, çekiliş hakkınızda bayağı bir kazanma şansınız olacak. Mutlaka tüm verdiğim görevleri yapın arkadaşlar. Önemli olan da son üç videomu sonuna kadar izlemek. Bunu yapınca bayağı bir puan kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu görevi mutlaka yapmayı unutmayın diyorum size. Bu arada şimdiden ben yine şartları söyleyeyim. Kanalıma abone olmak, video like atmak, Kadir Game World T V'nin kanalına abone olmak, bildirimleri açmak ve videomuzu paylaşmak arkadaşlar. Bunları yaptığınız takdirde e, puan kazanıyorsunuz. Ayrıyeten şey de var. E, videomuzu sonuna kadar izleyeceksiniz ve daha da fazla şansınızın artmasını istiyorsanız da son üç videomuzu atlamadan sonuna kadar izlemeniz şart. Bunları yaptığınız takdirde büyük ihtimalle siz kazanacaksınızdır. İnşallah ihtiyacı olan bir kardeşime çıkar. Ee, ben merak ediyorum kim çıkacak. Bizim e, kanaldan mı çıkacak yoksa Kadir'in kanalından mı çıkacak kazanan? Çok merak ediyorum. İnşallah bizim kanaldan e, ihtiyacı olan birine çıkar. Bakalım ya, tamamen kısmet, tamamen şans. E, ben zaten bu videoyu bunun için öncelikli çekmek istedim. Bu arada arkadaşlar e, çok güzel bir çekiliş daha duyuracağım. Onu da başka bir zaman yapmayı düşünüyorum. Bu arada geriye dönemedim. Şuradan hemen geriye döneceğim.
Murat diye bir kardeşimiz hesabını vermiş arkadaşlar bana. Verdi daha doğrusu. Hesabında Crow ve Spike var. Bu Crow ve Spike hesabı sizlere de çekilişle yapabilirim. Bunu eğer istiyorsanız yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ee, video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma hala abone değilsiniz. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.